Midyat'ı gelip görmelisiniz. Çok güzel insanları, her türden insan var. Çok sıcakkanlılar. Özellikle yazmalarını çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Geldiğim gibi ilk yazma taktım. Daha yeni Midyat'ı gezeceğim. Yani gelip görmelisiniz kesinlikle. Çok güzel tarihi eserleri var. Harika bir yer.
Siz nereden geldiniz? Kiminle geldiniz?
Biz Siirt'ten geldik, ailecek geldik. Hepimiz gelip görmek istedik. Yeğenlerimle, abimle falan geldik. Daha yeni gezeceğiz ama harika bir yer yani. İnsanlarını çok sevdik. Çok sıcakkanlılar.
Siz de Midyat'a geldiniz. Nasıl buldunuz Midyat'ı? Bir de şallar bağlanıyor burada. Gelen turistlere bir sürpriz hazırlanıyor. Neler söylersiniz?
Yani çok güzel, çok beğendim. Tarihi çok güzel, dokusu çok güzel. Yani güzel.
Evet. Peki Midyat'ın ismini nereden duydunuz? İlk kez mi geliyorsunuz? Gelmeyenlere tavsiyeniz var mı?
İlk kez geliyorum. Ya, tarihine meraklı olanlar tabii ki de gelebilirler. Çok güzel bir tarihi dokusu var.
Siz nereden gelmiştiniz?
Ben tarihini merak ediyordum zaten. Onu öğrenmek için geldim. Yerinde görmek için geldim.
Şal bağlaması ilgili söylersiniz.
Yani çok güzel, çok yöresel, çok hoş bence. Herkesin yaptırması gerekiyor.
Bursa'dan geldim. Midyat çok güzel. Hiç beklemiyordum bu kadar. Yani sürekli hayal ettiğim bir yerdi. Geldim, gezdim. Çok güzel. Herkes gelsin bence. <laughs> Siz de buyurun gelin.
Demeye devam et. Çok güzel oldu. İşte bu.
Midyat'a geldiniz. Nasıl buldunuz?
Çok güzel. Daha önce de gelmiştim zaten. Tekrardan gelmek istedim.
Şal bağlanması, böyle ilgi, alaka nasıl söylediniz söylersiniz?
Beğendim. Bence çok sıcakkanlı insanlar. Güzel bir yer.
Nereden geldiniz?
Adana'dan geldim.
Peki kimlerle geldiniz? Gelmelerini tavsiye ediyor musunuz insanların?
Tavsiye ediyorum. Yani merak ediyordum zaten. Geldim ama az gezmiştim. Şimdi inşallah daha çok gezeceğim. Çok beğendim. Çok güzel bir yer.
En çok neyini beğeniyorsunuz Midyat'ın? Neden geliyorsunuz?
Tarihi eserleri.
Nasıl buldunuz Midyat'ı? Yöresel şallar.
Çok güzel. Çok güzel. Yani herkesin gelip görmesi gereken bir yer.
Sizi buraya getiren ne oldu? Yani Midyat'ın neyini merak ettiniz? Bir de şal bağladınız. Şallarla ilgili, yöresel kıyafetle ilgili söylersiniz.
Midyat'ın tarihini çok merak ediyordum. Şalla ilgili bir bilgim yoktu. Burada öğrendim ama çok güzel.
Gelmeyenlere tavsiyeniz var mı?
Kesinlikle. Mutlaka gelmeliler.
Siz nereden geldiniz?
Ben Kocaeli'den geliyorum.